Hocam şimdi şunu soracağım. Geçen gün bir video gördüm. Videoda şu söyleniyor. Ya işte Türk milletine diyorlar ki işte efendim küfür etmeyin, şöyle yapmayın vesaire vesaire. Adamın da şöyle bir savunması oldu. Dedi ki ya bizim ya küfür bizim milletimizde olan bir şey. Yani hani yurt dışında gittiğiniz zaman küfür ettiğiniz zaman bazı şeyleri insanlar anlayamayabilir. Bazı ülkelerde, bazı milletlerde küfür yoktur ama küfür Türk milletinde olan bir şey. Yani bu kötü manada değil de hani iyilemeye çalışıyor aslında. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Bu da Türk Halk Edebiyatı konusuna giriyor bildiğim kadarıyla.
Ya şöyle söyleyelim, belagat tarif edilirken muktezayı hal ve makama mutabık söz söylemektir derler. Yani kim neyi hak etmişse, nasıl ona hitap etmek ya da söz etmek gerekiyorsa öyle söylemektir belagat. Siz herkese ve her yerde aynı şekilde konuşamazsınız. Esas olan sesi değil, sözü yükseltmektir. Türk Halk Edebiyatı'nda anonim metinlerde karşılıkları var, dualar da var, beddualar da var, alkışlar da var, kargışlar da var, kötülemeler de var. Bu üslubun kötü olmasını gerektirmiyor ya da küfretmeyi gerektirmiyor. Siz herhangi bir sözü telaffuz etmeden de karşı tarafa ihsas ettirebilir ya da neyi anlatmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Çok küçücük bir fıkra anlatayım onunla ilgili. İki kişi e, yan yana yürürlerken karşılarında, yanlarında çok affedersiniz eşek e, olduğu halde birisi geliyor. E, takılıyor o da, biraderin mi diyor. Yani eşek senin kardeşin mi diye sormuş oluyor ama eşeğin hiç lafı sözü bile geçmiyor. Biraderin mi? Öbürü de hiç yine eşeğin adını anmadan, eşeğ eşek de demeden ona karşılık veriyor. Hayır, pederin. Yani senin e, pederin anlamında da pederinin, babanın eşeği anlamında da düşünülebilir. Ama e, eşeğin adını anmadan birisi çok affedersiniz eşek, öbürü de eşeğ eşek e, demiş olabiliyor.
Güzel bir örnekmiş. Hocam son günlerde çok fazla işte stand-upçı görüyoruz. Her alana özel stand-upçılar var. Ee, benim de aklıma gelen otomatikman şey oluyor. Yani acaba meddahla şimdiki stand-upçılar aynı mı yoksa farklı şeyler mi?
Aynı değil, büsbütün ayrı da ya da ilgisiz de değil. Şimdiki stand-upçılar, şovmenler, tek kişilik program yapanlar, program alanlar meddahlardan esinleniyorlar, besleniyorlar. Ama e, biz onlara meddah diyemeyiz. Ama e, yaptıkları iş meddahın yaptığından farklıdır da diyemeyiz. Bilmiyorum anlatabildim mi ama şöyle düşünelim. Meddah kelime anlamı itibariyle baktığımızda, kelimenin kökeninden itibaren baktığımızda çok çok medheden, öven demek. Bu övgüler kim içindi ya da meddahlık nasıl başladı? Hasan bin Sabit'le ilk meddah olarak bilinen Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt'in övgüsüyle başladı. Şimdi öyle mi devam ediyor ya da öyle mi devam ettiler meddahlar bütün tarih boyunca? Hayır. İlk başlangıcında böyleydi ama zaman içerisinde meddahlar farklı hikayeler anlatmaya başladılar.
İstanbul Meddah hikayelerine baktığımızda, Şeyma Güngör Hocam onun üzerine çok değerli çalışmalar yapmıştır. İstanbul Meddah hikayelerine baktığınızda kitabi mensur realist diye kategorize edilir. Yani yazılısından oluşan gündelik hayatın gerçekleriyle e, ilgili e, hikayeler kitabi, mensur ve e, düz yazı halinde. Bize Tanzimat'tan sonra batıdan geldiği söylenen roman türü hiç gelmemiş olsaydı bu meddah anlatıları o ihtiyacı karşılayan roman olarak değerlendirilebilecek anlatılardı. Günümüz e, anlatıcılarına gelirsek onların elinde belki elif gibi doğruluğu temsil eden hay, hak diye yere vurdukları bir e, değnekleri yok, sopaları yok ya da bir nacakları yok. İşte e, Hazreti Ali'nin e, övgüsü ve korunması için e, kullanılan malzemeler ya da onun o eski manevi ya da mistik e, anlam çerçevesi yok. Ama bu anlatıcılar da gündelik hayattan hikayeler anlatıyorlar. Kısa kesitler, anekdotlar. Belki gülmecenin, e, komedinin biraz daha öne çıkarılmaya çalışıldığı e, dramatik hikayeler yerine komedinin, e, gülmecenin daha öne çıkarıldığı anlatılar ama hepsi anlatmaya çalışıyorlar.
Peki hocam, şimdi son sorum olsun bu. Türk halk edebiyatında çok ilginç bir bilgi alsak sizden.
Şimdi e, atlardan söz edelim. Türkler için atın kıymeti hep e, bilinir, söylenir. At neden e, önemli? Türkler için ne ifade etmiş? Hani Türklerin eyer ve üzengiyi e, bulmaları ve bunun sanayi devrimine, buharlı sanayi devrimine kadar ki en büyük oluşuna e, gitmeyelim. Onların hepsini bir tarafa bırakalım. Sadece destanlar ve Dede Korkut bakımından değerlendirecek olsak bile at o kadar kilit bir rol oynuyor ki. Şimdi Bamsı Beyrek boyunda Bamsı Beyrek, Kırk Yiğidi ve tamamının atları esir kalıyorlar. Dışarıda kalan bir tek varlık var. Türk destanlarındaki faydaları, yararlılıkları dolayısıyla ismin ötesinde alp şalçı gibi ünvan almış, hem e, isim hem ünvan almış atlar var. Kahramanların atlarının hepsinin e, adları var. Bir insanın ad alması e, gibi hayvanın da bir başka varlığın da bir ad alarak ismiyle ona hitap edilmesi ona nasıl bir kıymet verildiğini zaten gösteriyor. Bamsı Beyrek'in atı sadece dışarıda kalıyor, Bengi Boz, ve büyük bir sadakatle bir gün kahramanın, Bamsı Beyrek'in sahibinin gelip kendisine ihtiyaç duyacağını bildiği için esir tutulduğu kalenin, zindanın neyse etrafında yıllarca, kim anlatıya göre üç yıl, beş yıl, yedi yıl bekliyor ve bir gün Bamsı Beyrek zindandan yardım alarak çıktığında atını orada hazır buluyor ve at kendisini Oğuz iline götürüp yardım alıp diğer esirleri de kurtarmalarını sağlıyor. At bu kadar kilit rolde.
Hocam benim ilk defa duyduğum bir şey var. Size de sormuş olayım. Masal tekerlemesi ne peki?
Masal tekerlemesi form olarak masalın yapısına baktığımızda masalın başında, işte e, ortasında ilerleyişini e, sağlayan ve bitirişte kullanılan formeller, kalıplardır. Hani Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi çok klasik bildiğimiz giriş kalıp sözleri de vardır. Ama bir taraftan da çok kısa zamanda çok uzun mesafeleri kat ettiğinizi gösteren ifadeler vardır. İşte derelerden yel gibi, tepelerden sel gibi, işte şu kadar gitmiş, bu kadar gitmiş, bir bakmış bir arpa boyu yol gitmiş gibi hatırlayacağınız e, formeller akışı, e, zaman mekan geçişlerini, aktarımları, üçlemeleri filan e, temin eder. Diğer taraftan da bitiriş e, formelleri vardır. Bir de bunun dışında masal tekerlemelerinin e, bu kısa kalıplardan başka başlı başına bir hikaye oluşturduğunu gördüğümüz örnekler de var. Çok absürt, sıra dışı, e, bu gerçek dünyada ki masalın olağanüstülüğünün bile e, ötesinde, masal unsurlarının olağanüstülüğünü düşün, onun bile ötesinde sıra dışı absürt e, anlatılar vardır. Çok secili, inanılmaz e, kuvvetli söyleyişli ve e, kapalı, bilmece gibi kimileri mizahi unsurlar içeren tekerlemeler vardır, masal tekerlemeleri. Biz de bu çerçevede e, gençlere masal dünyası açılabilsin, orada merak uyanabilsin diye masal tekerlemelerini yapay zekayla e, besteletip Folklorist Hamdi adıyla yayınlamaya çalıştık.
Yani kendi projeniz de var bununla alakalı.
Evet.
O zaman nereden bulabileceğiz hocam bunu? Yani YouTube'dan mı, X'ten mi?
YouTube, YouTube üzerinde, YouTube üzerinde Folklorist Hamdi olarak kayıtta.
Folklorist Hamdi olarak yazarsanız YouTube üzerinden ulaşmış oluruz.
Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ederim bizlere vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.
O zaman önümüzdeki içeriklerde görüşmek üzere.